Bütün nimetler Rabbimizden. Ekmeğimiz, suyumuz, yağmurlar, meyveleri, sebzeleri, gözlerimizi gördüren O, kulaklarımızı duyduran O, ayaklarımızı yürüten O. Bir hastalık verse bittik değil mi? Allah hepimizi her türlü hastalıktan muhafaza eylesin. Bazı insan bir futbolcuya aşık oluyor bir gol atınca değil mi? Peki bütün nimeti yaratan Allah'a ne zaman aşık olacağız biz? Her şeyimizi yaratan O. Şu dünyayı yağmur yağdırıyor. Yerden suları çıkarıyor değil mi? Şu kayısıya baksana, içinde bir tane pislik var mı? Süt içiyoruz değil mi? Tertemiz, küçükken bizi büyüttü o sütlerle Allah. Allah diyor kullarım bunlar dünyadaki küçük nimetler. Asıl nimetler ebedi ahirette diyor. Yarın cennete girersek inşallah ebedi. Uyku yok, ölüm yok, hastalık yok, kanser yok. Evladın öldü, kızın öldü, baban öldü, annen öldü yok. Allah o hayatı kazanmayı nasip eylesin. Cehennem azabından hepimizi muhafaza eylesin. Tabi cehennem bizim için değil ama işte bazı hatalar olduğu zaman Allah muhafaza tehlikeli bir hayat olabilir. Allah sizler de bizler de muhafaza eylesin inşallah. Kısa bir selam vermek için geldik. Dua ederiz, dua bekleriz. Var mı bir isteğiniz? Biz de bir ay yaşasak kıyamet kopsun o zaman. <laughs> İşte asıl soru, senin ne işin var burada? <laughs> Hepimiz Müslümanız değil mi? Allah Teala hepimize affetsin, hepimize yardım eylesin inşallah. Dua eder, dua bekleriz inşallah. Hakkınızı helal edin.